Doğan Kitap sunar. Mustafa'dan Kemal'e. Ahşap Evin Mavi Gözlü Çocuğu. Yazan Hikmet Altınkaynak. Seslendiren Yüce Armağan Erkek. Atatürk diyor ki: Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir mutluluk parıltısısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar mühim, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Ahşap Evin Mavi Gözlü Çocuğu. Akşam oluyordu. Babası geldi gelecekti. O gelince masaya oturacaklar, yemek yerken günü konuşacaklar, yaşadıklarını birbirlerine anlatacaklardı. Mustafa yerinde duramıyordu. Gözü bahçe kapısındaydı. Pencerenin önüne oturmuş, sokaktan gelip geçenlere bakıyor, içinden de "Hadi gel artık baba" diyordu. Kalbi babasını ilk kez görecekmiş gibi sevinçle çarpıyordu. Kapı vuruldu. Oysa babasını bahçe kapısından girerken görmemişti. Sesi yalnızca o duydu. Merdivenlerden değil, trabzandan kayarak indi. Ayakları yere değer değmez de "Geldim baba" diye seslendi. Bir çırpıda kapının sürmesini yana itti. Sürmenin yanındaki kapı koluna güçlükle yetişip kendine çekti. Önce açamadı. Sonra daha güçlü çekti. Kapı açıldı. Babası gülümseyen bir yüzle içeri girdi. Uzun boylu, kumral, mavi gözlü Ali Rıza Efendi, gümrük muhafaza memurluğundaki işinden ayrılıp kerestecilik yapalı beri çok çalışıyordu. Onun içinde hiçbir yere uğrayacak gücü yoktu. İş yerinde bitkin düşüyor, doğruca eve geliyordu. Hem Mustafa'yı da çok özlüyordu. Mustafa hemen babasının elini tuttu. Ali Rıza Efendi bu sıcak ilgiye içtenlikle karşılık verdi. Çömeldi, Mustafa'yı kucağına aldı. "Canım oğlum" deyip yanaklarından öptü. Mustafa'nın sözle de cevabı hazırdı. "Hoş geldin canım babam." Ali Rıza Efendi için bu cümle dünyalara bedeldi. Mustafa ile merdivenlere kadar gittiler. Orada kucağından yere bıraktı. Elini tuttu. "Hadi sen önden çık, beni de çıkar," dedi. Mustafa'nın kalbi yine bir heyecan fırtınasına tutuldu. Ayakları döşemeye değer değmez sanki zıplar gibi merdivenleri birer ikişer çıkmaya başladı. Merdivenleri çıkarken annesine seslenmeyi de unutmadı. "Anne, babam geldi." Zübeyde Hanım oğlunu duymadı. Duysa büyük sevgiyle bağlı olduğu eşini karşılardı. O, kızının üstünü başını
Sample complete. Ready to continue?